Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'nin vurucu gücü, yok edici gücü için tarih verildi. Değerli izleyenler, Altay tankı hakkında da son bilgileri Tosyalı verdi. Tosyalı, Kirpi'de iki yıllık sıra söz konusu. Kirpi'de hava savunma sistemi de yer alıyor. Biz taşıt üreticisiyiz. Silahları üretmiyoruz. Satmıyoruz da. Silahla işimiz yok bizim dedi. B M C Power'ı Ankara'da kuruyoruz. bin iki yüz ve bin beş yüz beygir motor geliştirdik. Yerli motorun adı da Tuna olarak belirlendi. Tank artık yeni Altay. Daha önce üretilen prototipten daha farklı hale geldi. beş bin saat koşması gerekiyor. Şu anda o testler sürüyor. Yeni Altay tankı Nisan ayı sonunda vitrine tam anlamıyla çıkacak açıklamasında bulundu. Aselsan sahip olduğu kabiliyetler ve geliştirildiği çözümlerle seri üretim sürecinde Altay tankına güç katarak konu, korunurluğunu artıracak. Değerli izleyenler, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ana muharebe tankı ihtiyacının yurt içi geliştirme modeliyle karşılanması amacıyla yürütülen Altay Tankı projesinde bu yıl seri üretimin ilk tanklarının ortaya çıkması hedefleniyor. Aselsan'la projenin ana yüklenicisi B M C arasında Altay Seri Üretim Projesi Sözleşmesi kapsamında kritik görev donanımlarıyla bu donanımlara ilişkin kullanıcı bakım eğitimlerine yönelik yaklaşık sekiz yüz kırk bir milyon euroluk sözleşme imzalanmıştı. Sözleşme kapsamındaki teslimatların iki bin yirmi altı yılına kadar tamamlanması öngörülüyor. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, Altay Tankı projesinde Aselsan'ın sorumluluklarının belli olduğunu ve sözleşmeyi imzaladıkları andan itibaren bu doğrultuda çalışmaya başladıklarını ifade etti.